Değerli akupunktur hayranları, akupunktur denilince Türkiye'de milletin aklına sigara bırakma, kilo verme gibi böyle bir fantazi şeyler geliyor. Aslında akupunktur öyle değil. Akupunktur daha ciddi rahatsızlıklarda bir alternatif tedavi metodudur. Akupunktur aslında çi akışı değil, can dolaşımını sağlayan bir denge tedavisidir. Akupunkturun amacı da bir bağışıklıktır. Bunu geleneksel Çin tıbbında bu zhengqi olarak biliyor. Bu Çin Türkçe kaynaklarda doğru çi olarak izah etmiş. Bu aslında zhengqi hastalık, insan vücudunun hastalık karşı direnç gücüdür. Kuvvettir. İnsan vücudundaki tüm hastalıkın oluşumu kuvvetle illet arasındaki savaşa bağlıdır. Kuvvet hastalık karşı direnç gücüdür. Çince kaynaklarda zhengqi olarak biliyor. İllet ise hasta yapıcı faktörlerdir. İç dıştaki hasta yapıcı faktör. Bu Çin kaynaklarında şici olarak izah ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün öngördüğü listelere baktığımızda 43 çeşit hastada akupunktur yapılabileceği çoktan duyurulmuştur. Sonradan daha değişti, bu hastalıkın sayısı şu an 67'ye yükselmiştir. Eğer konuya bir can dolaşımının dengesi, <clears throat> bir kuvvetin yetişmesi, yani bağışıklık sistemi yükselmesi olarak ele aldığımızda daha çok hastalıkları ele almak mümkündür. Şu an Dünya Sağlık Örgütü'nün bu listesine baktığımızda en önde gelen hastalık astım, migren, bronşit, sinüzit, sinirsel baş ağrıları, Meniere, gastrit, ülser, her nevi artrozlar, boyun, omuz, bel, sırt, bacak ağrıları, trigeminal nevralji, yüz felci, daha ziyade yüz felci 6 ay içindeki felçlerde daha etkili olduğu tespit edilmiş. Siyatik, çocuk felci, bu da 6 ay içindeki olaylar. İnterkostal nevralji, göğüs kasların ağrısı, histeri, depresyon, üzüntü, stres, kabızlık, gece işemeleri, adet bozukluğu, düzensizliği ve ağrılar, kulak çınlaması, egzema, ürtiker, zona, sivilce ve sinirsel zayıflık gibi bir takım hastalıklar. Şimdi bu son Dünya Sağlık Örgütü'nün öngördüğü hastalığı 67 hastalık, onu şey yapsak bir kaynaklarda var. Bunun için konuya can dolaşımı bozukluğu ve bağışıklık sistemi olarak ele aldığımızda akupunkturu daha geniş çaptaki bir vakalarda ele almak, iyi sonuçlar almak mümkündür. Bu bilhassa bu hastalıkla biyolojik saat metoduna göre ele aldığında daha iyi sonuç alacağından eminim. Biyolojik saat olayı 2017'de biliyorsunuz Nobel Tıp Ödülünü kazandı. Demek ki akupunkturu biyolojik saat olayı üzerinde yönlendirmek şu an çağımızın beklentisidir. Dolayısıyla bu metotta uyguladığımızda daha iyi sonuç alabiliriz ve daha geniş bir vakaları elde etmek mümkündür. Ben o 35 seneden beri Türkiye'de bu akupunkturla uğraşıyorum. Daha ziyade ben biyolojik saat, geldiğimden beri biyolojik saat metodunu uyguluyorum. Bu metotla hastalığının çeşidini daha geniş bir alanda da yaymak mümkün. Mesela şeyde Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde infertility diye bir hastalık yok. Birkaç çeşit hastalıklar hiçbir listeye alınmamış. Ama onu biyolojik saat metoduyla ele aldığınızda ondan iyi sonuçlar olabileceği benim bu klinik hayatımda çok denedim. Bilhassa ondan başka sedef hastalığı. Ben birçok sedef hastalığını bu şekilde tedavi ettim. İyi sonuç olabilir diye düşünüyorum.